Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Latin sunucusunda kendi envanterimi tanıtıyor olacağım. Oyun sesini biraz kısayım ilk önce. Şöyle şuraya alayım. Şöyle. Tamam. Kendi sesimi duyabiliyorum şu an. Envanterime gideyim hemen ben. Evet. Şöyle primary'e tıklayayım. Tamam, çıktı. Gördüğünüz gibi böyle silahlar var. İlk slotumda ilerici Lescon var. Ben Lescon diyorum. Ben ne olduğunu bilmiyorum. Ben öyle taktım. İkinci Kar 98K var. 12 günlük. ETSR Pixel var. O UTX 15 Ultimate var. Şu silahlardan var. M468 Desert filan TTCF var. Bir sürü silah var. Hediye kutusunu sonra göstereceğim. M16A2 BSG var. Bu silah çok değişik. Kullanacağım ben de. Secondary tekliği içelim. Kanuni 16 var. Bıçaklarda da Modern Axe TTCF var. Bombalarda da şu MK5 EG 8 bit var. 8 bit. Şu çok güzel. Bu silah, ay silah diyorum. Böyle piksel piksel. Bir de bu var. MK6G TTCF var. Bunlar var zaten. Power'da da şu Rhino set var. Şimşek set var. Almanya set var. Bir de şu şey var. İşte ne dersiniz? Neydi? Pençe var. Oyun bize şey göndermişti. Kutu göndermişti. Kutudan Reinhardt özel versiyon çıktı 7 günlük. Bunu kullanıyorum. Diğer karakterleri attım envanterimden. Bunlar da hediye kutumda vardı. Açtım boş yer kaplamasın diye. Pedro var. Reinhardt var gördüğünüz gibi. Bir de Christopher var Reinhardt bitince. Onun için. Ekipmanlarda da Pedro'nun ekipmanları var. Pedro Gomez var 7 günlük. Bunlar var. Gold Plus var %30. %100 Plus Kamba ne deniyordu buna? Altın oyunu altın. GP altın %100 artı 100 var. Artı %100. Bir de doğma süresini kısaltıyor. Hediye kutusunda da güzel şeyler var. Ateş alev seti var. Bu silah var. Bane var. Rainer var. Altın set var. Gold Box. Karakter pack 3G fal var. Fal ne demek hatırlamıyorum. Sonbahar var. Modern Axe Pro var. F200 Limited Gold var. Bir günlük. Bu 2 günlük. Bu kaç günlük? Bu bir günlük. Şu ikisi 2 günlük. Şunu kaç günlük? Şu bir günlüktür. Bir günlük. 7 günlük boğa dövmesi var ve karakter pack var. Çöl. İşte bu kadar ya. Kendi çapında güzel bir envanter. Seviyorum. Güzel. Sunucusunda şu silah çok değişik hatta. Şöyle setleri de şöyle göstereyim. Şöyle kullanıyorum. Bu arada ben dükkana ne alırım onu göstereyim. Çok büyük ihtimalle şuradan K98K alıyorum. Şuradan Premier'e tıklıyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz. Şuradan K98K'yı alıyorsunuz. Bir günlüğü 5000 gold. 2 gün, bir günlüğü 2000 gold. Ben 2000 gold verip aldım. Bir sürü silah var burada. 5000 KP bunlar var. Magnum G. Bende Kanuni 16 var. Bıçaklarında şu var. İşte bu var, bu var işte. Yani normal Wolfteam hesabı yani ya. Çok güzel de değil, çok kötü de değil. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve hoşçakalın. Bay bay.